Usta gazeteci, televizyon habercisi, televizyon yayıncısı Uğur Dündar, T V yüz ekranlarında Candaş Tolga Işık'la az önce konuştum programına konuk oldu. Dündar, Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sorusuna cevap verdi. Meslek hayatında en çok endişe ettiği dönemi anlattı. Usta gazeteci sevenlerine müjdeli haberi T V yüz ekranlarında paylaştı.
Uğur abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Candaş. Öğretmenlerimiz çok değerli, unutulmaz isimlerdi. Örneğin daha sonra şehit edilen Abdi İpekçi.
T V yüzde Candaş Tolga Işık'ın sunduğu Az Önce Konuştum programının bu haftaki konuğu usta gazeteci Uğur Dündar oldu. Duayen gazeteci meslek hayatında en çok endişe ettiği dönem olarak Tansu Çiller dönemini işaret etti. Sebebini ise şu sözlerle açıkladı.
Benim hayatımdan en çok endişe ettiğim dönem Tansu Çiller dönemidir.
Hı, hadi bakalım başlıyoruz yine.
Evet, Tansu Çiller dönemi, eşi Özer Çiller nedeniyle. Özer Çiller özellikle çok acımasızdı.
Öyle mi?
Tabii. Yani Özer Çiller haber yaptırmamak, aleyhinde haber yaptırmamak için araya işte benim e, kıramayacağım insanları önce koydu. Ben reddettim tabii. Ondan sonra istihbarat teşkilatında çalışan görevlileri devreye koydu. Yine reddettim. Ve ondan sonra e, bu süreç e, yaşandı.
Peki Uğur Dündar'ın Cumhurbaşkanı adayı kim?
Pusulamız.
Evet.
Uğur Dündar ne diyor? Bize onu söyleyin abi. Ben sizin şahsi görüşünüzü merak ediyorum.
Ben e,
Siz altılı masa yani ya Uğur Dündar o.
ben mutlaka kazanacak bir e, adayla gidilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu Kemal Bey de olabilir. E, Altılı Masa'nın önerebileceği şu anda hiç gündemimizde olmayan bir isim de olabilir. Meral Hanım bana göre siyasetin yükselen yıldızı. Bu süreçte Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeninden oy alabilen ve oyunu kısa süre içinde istikrarlı bir şekilde yükselten lider Sayın Meral Akşener oldu.
Duayen gazeteci Dündar, Türkiye'deki en iyi anşormenleri de sıraladı.
Mehmet Ali Birand, Ali Kırca ve Rea Muhtar gerçekten, gerçekten hem televizyonculuğun en güzel döneminde bu işi yaptık, hem de çok iyi, çok başarılı habercilik örneği sergiledik. Ben Ali Kırca'yı da çok başarılı bulurum. Mehmet Ali Birand'ı da çok başarılı bulurdum. Mehmet Ali, Allah rahmet eylesin, haber için yaşayan bir insandı zaten.
Mehmet Ali Türkçesi e, İngilizcesi kadar rahat değildi, teklerdi. Bazen başka sözcükler de e, kullanırdı, yanlış sözcükler de kullanırdı. Ama onun o haberci ustalığı içinde bunu rahatlıkla seyirci kabul ederdi ve hoş görürdü.
Dündar'dan T V yüzün yeni stüdyolarına övgü geldi. Sevenlerine müjdeyi de bu stüdyolardan duyurdu.
Yalnız burası çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Yani benim son dönemde gördüğüm en güzel stüdyo burası.
Vallahi Necat Bey buraya bayağı bir yatırım yaptı. İçine değil sadece, yani dekora, teknik şeye falan değil.
Çok güzel.
İçerikteki gazeteyle, yani gazeteye de, televizyona da, Uğur Dündar'a seyircisi kavuşacak.
Az sonra.
<laughs> Ben tem tem tem. Ben de müziği yapayım bari o zaman arkada.
Ee, yeni yılda inşallah. Ben burayı çok sevdim. Beni e, alır mısın burada işe?
Estağfurullah, benim ne demek?
Dönüşte konumuz sokak hayvanları. Kimi zaman saldırılıyor, saldırıyorlar, kimi zaman da saldırıya uğruyorlar veya şiddete maruz kalıyorlar. Ve arkadaşlarımız Muse, Buse Habbazi ile kameraman Serdar Öğüt bu konuda sokağın nabzını yokladılar. Sokak sağduyusunu bu konuda da ortaya koydu haberin içeriğine ben baktığımda. Tespitleri çok yerinde.
Hayvan haklarına bakıyorsun, onlar haklı. Vatandaşa bakıyorsun, beni ısırıyor zor kaçtım diyor, o da haklı. E bunu çözecek olan devlet, ben değilim.
Bir tarafta sokakta vatandaşa saldıran köpekler, diğer tarafta da koruma altında oldukları barınaklarda şiddet gören hayvanlar. Türkiye'de sokak hayvanları konusu ciddi bir sorun haline geldi. Peki vatandaşın bu konuyla ilgili bir önerisi var mı? Neler yapılabilir? Sizin için sorduk.
O kanayan bir yara. Yani o da bir can. O da Allah'ın yarattığı bir varlık. Dolayısıyla sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Çoğaltmak lazım sevgiyi.
İnsanlarımız sosyal medyada bu kadar sevgi gösterip normalde beslemiyor, şiddet uyguluyor, bu tarz şeyler ortaya koyuyor. Bu ancak yasayla düzeltilebilir.
Nasıl bir yasa getirilmeli?
Cezaları ağır olmalı. Bu şekilde bir para cezası olmamalı en azından.
Çok kedi, köpek var sokakta.
İnsanlar bu hayvanı neden önce bir kendisi evcil olarak görmek istiyorsa onun da çocuk gibi sorumluluğu var. Bunu bir gün, iki ay, üç ay keyfe alıp da dördüncü gün sokağa bırakamazsınız.
Aslında yani hayvanlardan şiddet gören insanlar da aslında çok kötü durumda kalıyorlar ama yine de bu insanlara hayvanlara şiddet göstermesi hakkını vermiyor kesinlikle.
Devletin bir şey yapması gerekiyor herhalde ya da insanlar sahiplendirmesi gerekiyor.
Ancak böyle büyükşehir
Belediyeleri daha çok, işte gönüllüler demek ki yetmiyor. Daha çok büyük şehirler bence, belediye başkanları daha çok yön verip işte biz de onların arkasından gidebiliriz. Yani halkınki birazcık yetersiz kalıyor gibi.
Sokaktaki hayvanlar da sıkıntı yani düşününce. Çünkü yaşam alanları çok iyi değil.
Valla sokak hayvanları çok. Ben Çekmeköy'de oturuyorum. Sabah akşam biz de sokağa çıkamıyoruz. Yani akşamları grup halinde saldırıyorlar. E bunun bir önlemi var. E bu hayvanları katletmek değil ki. E belediyeler ya da devlet, kimse hangi kurumsa bunlarla ilgili barınaklar yapılacak, toplanacak, aşılanacak, kısırlaştırılacak.
Belediyelerin barınakları iyileştirmeleri gerekiyor. Hani o yaşanan olay mesela çok üzücüydü. Öyle çalışanların olmaması gerekiyor. Birazcık vicdanlı olmaları gerekiyor.
Barınak dediğin o kadar da büyük devasa değil. Yapılır, dört tarafına kamera yapılır. Seçili insanlar çalıştırılır orada. Hani hayvan katliamcısını çalıştırmayacaksın. Nasıl bir yere bir kuruma insan alırken her şeyini araştırıyorsan bunu da araştıracaksın.
Yetkili insanlar tarafından seçilmesi gerekir bence kesinlikle.
Zaten hayvanların sokakta kendi başlarına da yaşam mücadelesi vermesi bana doğru gelmiyor. Soğukta, açlıkla, susuzlukla boğuşuyorlar. O yüzden olabildiğince kısırlaştırmak ve bahçesi ve evi geniş olan insanların dostlarımızla birlikte yaşaması.
Orta
şekilde olabilirse aslında aşılama. Bunun sonucunda toplanılması, şiddet uygulanması gibi aktiviteler olmaz.
Hayvan yuvaları var Almanya'da. Biz Almanya'dan geldiğimiz için oradan bahsedeyim. Sokakta böyle çipsiz, sahipsiz hiçbir hayvan göremezsiniz. Mutlaka bir sahibi vardır. Bakım evleri var. Köpekler orada beş yıldız otel gibi bakılır, yedirilir, içirilir, gezdirilir. Günlük ne ihtiyacı varsa hayvanların görülür. Gayet güzel bir durum Almanya'da.
Halkımızı eğitmemiz lazım. Tabii bu yine aileden başlar.
Efendim Okan Bayülgen'le Uykusuzlar Kulübü programından çizgiler ekrana getirelim. Programa konuk olan kahkahalarıyla da ünlü sunucu meslektaşımız Saba Tümer, öğrencilik yıllarıyla ilgili itirafta bulundu. TikTok ve medya gündeminin de konuşulduğu programda Okan Bayülgen, Müge Anlı'nın programına gönderme yaptı.
Çünkü e, başarısız bir öğrenci, vasat bir öğrenciydim. İşte
Saba Tümer'in öğrencilik yılları itirafı, tartışılan Müge Anlı programları, TikTok ve medya gündemi.
Allah'ın kelle paçasına doksan iki lira ver. Şimdi böyle röportaj olmaz.
Ekranların sevilen ismi Okan Bayülgen'in ilgiyle izlenen programı Uykusuzlar Kulübü'nün bu haftaki konukları Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz, sunucu Saba Tümer, yönetmen Ömer Faruk Sorak, oyuncu Nejat Uygur, oyuncu Romina Özipekçi, Profesör Doktor Murat Binbay ve Best Model kurucu başkanı Erkan Özarman oldu.
Olduğu halde onun diyaframına hiçbir şey olmuyor. Nasıl oluyor?
Efendim
E burada genetik dönem.
Programa Saba Tümer'in öğrencilik yıllarıyla ilgili itirafı damga vurdu.
TED Talks var ya, onun bir saatlik ve eğlenceli versiyonu.
Evet.
Ben kendi hayat yolculuğumu anlatıyorum. Nasıl kendi yolumda ilerlediğimi.
Sizin de böyle bir işiniz var. Evet. Evet. Şimdi biraz daha onu da anlatacağız ama işte pozitif ayrımcılık gördüğünüz gibi. Evet.
Ladies first.
Evet.
Ee, ve bunu ilk başta, ilk etapta üniversitelerde yapmak istedim. Üniversitelerde yapmaya başlayacağım. Çünkü herkesteki bu umutsuzluğu, bu karamsarlığı gördüm. Sonuç...
Öyle bir şey mi var?
Nerede yaşıyorsun?
Türkiye'de?
Hayır yani gençlere bakınca bir umutsuzluk ve bir ümitsizlik var.
Ben hiç görmüyorum.
Ben demek ki gördüm.
Evet. Peki.
Gördüm onlara bir, e, ben de çünkü e, başarısız bir öğrenci, vasat bir öğrenciydim.
Hı.
İşte üniversiteyi sekiz senede bitirdim.
TikTok'ta gündem olan videoda bir gencin beş yüz lira karşılığında yüzüne Aleyna Tilki dövmesi yaptırması da konuşuldu Uykusuzlar Kulübü'nde.
beş yüz liraya Aleyna Tilki'ni tilki yazdırıyor. Ben Candaş'ı merak ediyorum. Kaç paraya Predivice yazdırdı boynuna acaba diye. Belki böyle bir şey bir sokak röportajında filan olay o gerçekleşti. Olabilir. Devam.
Okan Bayülgen medya gündeminde Müge Anlı'nın programına gönderme yaptı.
Müge Anlı'nın yetişmediği bir yer yok.
Bir noktaya.
Ee, buraya da yetişiyor gördüğünüz gibi. Yetkililer yetmiş beş yaşındaki adam için harekete geçti. Şimdi Türkiye'deki bütün yetkilileri harekete geçirebilen tek kişi Müge Anlı.
Athena solisti Özoğuz da sosyal medya ve medyayı değerlendirdi. Şimdilik kaotik bile olsa istediğini açıp istediğini kapatabiliyorsun. Çok özgürlükçü bir hareket, aşırı destekliyorum dedi.
Şimdi artık o kadar net ki kaotik bile olsa istediğini açıp istediğini kapatabiliyorsun.
Herkes.
Çok özgürlükçü bir hareket, aşırı destekliyorum.
Program konuğu Erkan Özarman, müzisyen ve sanatçı Dario Moreno hakkında yazdığı İzmirli Dario kitabını anlattı.
Bir ülkede bir sanatçı Edirne'nin dışına çıkıp da ünlü olmuşsa ikincisi yok. İzmir'de doğdu.
Hı.
Garip bir şeydir. İzmir'de bir yetimhanede. Çünkü annesi ikinci babası ölüp de ikinci bir beyle evlenmeye kalkarken oğlunu kabul etmiyorum dediği için yetimhaneye bıraktı. O yetimhaneden çıktı, çalıştı, güzel sesiyle kendini sevdirdi. Çok zor günler geçirmiş ama askerliğini burada yaptı ve iftiharla söyleyeceğim bir cümle, Türk pasaportunu hiç değiştirmedi.
Yaşamaya gidiyoruz filan, bize bir imrenme olurdu. Şimdi ben bunun nesine imreneyim?